Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu sabah 8'de duyurdu. Dar gelirli ve ihtiyaç sahibi ailelere Kurban Bayramı öncesi 4000 TL bayram harçlığı verilecek. Başvurular e-devlet tam başladı. Aile Bakanlığı, Kurban Bayramı öncesinde de yardıma muhtaç ve ihtiyaç sahibi olan ailelere destek vermeye devam ediyor. Bakanlık bu sabah saatlerinde resmi internet sitesi ve sosyal medya hesapları üzerinden yeni bir yardım kalemini daha duyurdu. Bakanlık tarafından dar gelirli ve ihtiyaç sahibi ailelere Kurban Bayramı öncesinde 4000 TL bayram harçlığı ödemesi yapılacak. Bu sabah 8'de başvurular başladı. Başvuru yapmak isteyenlerin Aile Bakanlığı'nın aradığı kriterlere uygun olması gerekiyor. Aile Bakanlığı 4000 TL bayram harçlığı şartları ve detaylar haberimizde. Devletin en önemli kurumlarından olan ve ihtiyaç sahiplerine her ay düzenli ödemeleri ile yardımcı olan Aile Bakanlığı Kurban Bayramı öncesinde de düğmeye bastı. Yeni Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın göreve gelmesi ile birlikte Kurban Bayramı'nda vatandaşlara bayram harçlığı verilecek. Bayram harçlığı ödemesi sadece dar gelirli ve ihtiyaç sahibi haneler için yapılacak ve miktarı 4000 TL olarak belirlendi. Başvuru süreci ile ilgili Aile Bakanlığı sabah saatlerinde resmi bir duyuru yaptı. Başvurular Türkiye Cumhuriyeti kimlik numara ile e-devlet üzerinden gerçekleştirilecek.
Ödemeleri ise kimlik
Kartı ile birlikte PTT şubelerinden alınacak. Aile Bakanlığı 4000 TL bayram harçlığı başvuru şartları ve merak edilen her şey haberimizde. İhtiyaç sahiplerine 4000 TL bayram harçlığı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, her ay düzenli yaptığı ödemelere ek olarak özel günlerde dönemsel ödemelerde yapıyor. Kurban Bayramı öncesinde de bakanlık tarafından dar gelirli ve ihtiyaç sahibi olan sosyal yardım alan hanelere bayram harçlığı verilecek. Hane başına 4000 TL olarak belirlenen bayram harçlığı için başvurular e-devlet üzerinden alınmaya başlandı. Başvuru işlemlerini tamamlayan vatandaşlar PTT üzerinden kimlik kartları ile birlikte bayram öncesinde ödemelerini alabilecek. Sosyal yardım alıyor olmak şartları arasında. Kurban Bayramı öncesinde maddi yardıma ihtiyaç duyan vatandaşlar için bayram harçlığı ödemesini yapacak olan Aile Bakanlığı bazı şartlar doğrultusunda ödemeleri veriyor.
En önemli
şart ise Aile Bakanlığı'ndan sosyal yardım alıyor olmak. Yeni yardım programı sosyal yardım alan vatandaşlar için başlatıldı. Yani hane içinde kişi başına düşen gelirini asgari ücretin 1/3'ünden az olması durumunda bu yardım için başvuru yapabilirsiniz. Aile Bakanlığı bayram harçlığı başvuruları 10 Haziran tarihine kadar kabul edilecek. Yani başvuru için sadece 3 gün süreniz var. Bu tarihler aralığında işlemlerinizi tamamlayarak Ramazan Bayramı öncesi ödeme alma şansına sahip olabilirsiniz. Başvuru sonucu olumlu gelen vatandaşlar ödemelerini yeni kimlik kartı ile birlikte PTT şubelerine giderek alma şansına sahip.